Yaklaşmakta olan savaş karşısında Ernest, olası gaz saldırılarına karşı pencereleri kapatır ve her aile üyesi için bir gaz maskesi hazırlar. Acımasız savaş sonunda başlar. Hava saldırısı sirenleri her eve korku yayar. Kasabanın küçüklerini korumak için bir buçuk milyon çocuk kırsal bölgelere tahliye edilir. Ethel yüreği paramparça olsa da oğlunun güvenliği için bu karara razı olur. Belki de ayrıldıktan sonra bir daha asla görüşemeyeceklerdir. Londra'da kalmaya devam eden Ethel ve Ernest güçlü kalabilmek için birbirlerine destek olurlar. Ernest bir itfaiyeci olur. Ethel ise yeraltı ulaşımında memur olarak çalışır. Bombalardan korunmak için Ernest arka bahçeye bir sığınak inşa eder. Ancak kargaşa dinmez. Demir kapıları ve parmaklıkları silah yapımında kullanılmak üzere sökülüp götürülür. Ethel bu duruma üzülür. Fakat kısa süre sonra bir bomba evlerini yerle bir eder. Daima iyimser olan Ernest, Ethel'i hayatta olmamız bile yeter diyerek teselli eder. Kırsalda yaşayan oğullarının güçlendiğini bilmek onları minnettarlıkla doldurur. O, dünyanın kaosunu orada hissetmiyordur. Ancak Ernest her gün cephede yangınlarla savaşırken tükenmeye başlar. Savaşın acımasız gerçeğini en yakından hissediyordur. Artık iyimserliği bile yavaş yavaş söner.